Saygılar, sevgiler, hürmetler bizden efendim. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün konumuz çok güzel bir konu. Diş kirasından bahsedeceğim. Ne acayip bir kelime değil mi? Diş kirası. Allah Allah, dişi kiraya mı verdik acaba? Acaba dişi kiraya versek mi? Öyle değil. Diş kirası diye bir geleneğimiz var. En güzeli ne biliyor musunuz? Bizim gelenek dediğimiz, örf, adet dediğimiz şeylerin altını bir kazıyın. Ya ayete ya sünnete dayanıyordur. Muhakkak orayla irtibatlıdır. Yani geleneğimiz, göreneğimiz oradan beslenmiş, oradan türemiş, ona dayanmış, yaslanmış. Onun için çok güzel, çok nazik ve çok ince. Diş kirası da öyle işte. Ne diş kirası? Efendim Ramazan ayında eve iftara misafir çağırdınız. İkramda bulundunuz, onlara iftar daveti verdiniz. Sofraları donattınız, yemek hazırladınız. Abartmayın yalnız. Bak bu, bu çok şu anda benim kanayan yaramdır efendim. İftar sofraları ne olur abartmayalım. Niye iftara misafir çağırıyoruz? O misafirin bereketinden biz de nasiplenelim diye. Bir muhabbet olsun, güzel bir ortam olsun diye çağırıyoruz. Yoksa bak ben ne kadar hamaratım, bak ne kadar da varlıklıyız falan demek için çağırmıyoruz ki. on çeşit yemek yapmaya gerek yok. beş çeşit tatlı koymaya gerek yok. iki çeşit yaparsınız. Ama muhabbetle yaparsınız. Samimiyetle yaparsınız. Duayla pişirirsiniz o yemeği. on çeşit, yirmi çeşit yemeğe bedeldir. Yiyene de lezzet verir, bir de sıhhat verir. E çünkü sevgiyle, muhabbetle yapılmış, duayla yapılmış. Yani çok abartmayalım iftar sofralarını. İsrafa da sebep oluyor çünkü. Yani kaş yaparken göz çıkarmayalım efendim. Birazcık mütevazi olsun sofralarımız. Hani gerektiği kadar. Bir insan kaç çeşit yemek yiyebilir ki? Misafiri çağırırız, iftar veririz. Onlar da gelir, icabet ederler. Allah razı olsun. Yenir, içilir, muhabbetler edir. Giderken onlara hediye verilirmiş efendim eskiden. Böyle küçük keseler içinde bir tesbih, bir kehribar tesbih olur. Ne bileyim bir küçük yüzük olabilir. Çocuklara böyle şeker olabilir. Hatta harçlık bile verirlermiş çocuklara. Ne bu? Diş kirası. Ne demek? Ne manası var bu diş kirasının? Sebep? Nezakete bakar mısınız? Eve çağıran, daveti veren, ikramı yapan ev sahibi diyor ki, sen bugün benim davetime icabet ettin. Geldin soframı şenlendirdin. Şenlenmekle de kalmadık. Ayrıca senin sayende sevap da kazandık. Allah'ın sevdiği bir şey yaptık. Ve sen de buna vesile oldun. Yani biz hayır hasenat sevap kazanacağız diye sen de yoruldun. Onun için ah bu da sana bizim bir hediyemiz, ikramımız. Ne o? Diş kirası. Bu ne güzel bir gelenektir.
O kadar yedirdik içirdik yetmiyor mu falan diyen bir millet değiliz biz. Üstüne bir de hediye veriyoruz. Ne kadar nezaketli, ne kadar ince bir şey. Nereye baksak, hangi geleneğimize baksak altından böyle bir güzellik çıkıyor. Diş kirası da bunlardan birisi efendim. Çocuklara harçlıklar verilir. Gelenlere hediyeler verilir. Eskiden saraylarda padişahlar yaparmış. Saray erkanını toplarmış, halka da iftar verirlermiş ve onlara da diş kirası olarak hediyeler verilirmiş, bahşişler verilirmiş. Te oralardan gelen bir gelenek. Hem cömertlik, hem insana saygı, hem nezaket, hem incelik hepsi var içinde. Misafir on rızıkla gelir, birini yer, dokuzunu bırakır gider derler. Bereketiyle geliyor ya, biz de ona bir hediye veriyoruz işte. Evimizi şereflendirdin, bereketlendirdin, Allah senden razı olsun diyoruz. Hem dua ediyoruz hem de bir hediyeyle onu uğurluyoruz. Bu gelenekler inşallah yok olmasın. Onun için konuşuyoruz. Şimdi belki birisi duyar da iftardan sonra böyle bir güzellik yapar. Aa böyle de bir şey varmış der. O ona, o ona derken yayılır. İnşallah buna vesile oluruz efendim. Derdimiz bu. Sürçülisan ettiysek yine affola inşallah. Biz samimiyetimizden dertleşmek için konuşuyoruz. Yoksa işin ehli olduğumuzdan değil, muhabbet ediyoruz. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun efendim. Allah'a ısmarladık.